Herkese merhaba, yeni bir video ile sizinleyim. Bugünkü videomda size aynasız makyaj videosu hazırlayacağım. Bir süredir bu videoyu yapmak aklımdaydı, fırsatım olmamıştı. Bugün hazır zamanım da varken videoyu sizinle paylaşmak istedim. Karşımdaki aynayı kapattım, kullanacağım malzemeleri hazırladım, hepsi önümde duruyor ve makyajıma şimdi başlıyorum. İlk olarak makyaja M A C'in yüz ve vücut için olan fondötenini uygulamakla başlayacağım. Şöyle biraz alıyorum. E, bu bir tek videosu ve videoyu hazırlayan arkadaşlardan izlemiştim hep. E, hepsini de çok severek ve beğenerek izliyorum. Yalnız, e, hepsinde hemen hemen ortak bir sıkıntı noktası eyeliner. Yani doğal olarak. Yani bakmadan aynasız eyeliner çekmek biraz zor oluyor. Muhtemelen ben de eyeliner uygulamasında biraz sıkıntı yaşayacağım. Daha önce hiç aynasız makyaj denemesi yapmadım. Şimdi ilk defa deniyorum ve nasıl bir makyaj olacağına dair şu an hiçbir fikrim yok. Umarım güzel bir <laughs> sonuç olur. Sanırım tüm yüzüme yedirdim. Ama yine de biraz alacağım elime. Şu boyun kısımlarıma doğru. Zaten, e, bu fondöten çok hafif su yapısında, e, olduğu için uygularken pek sıkıntı yaşamıyorum. En azından fondöteni başarıyla atlattım galiba. Evet, şimdi, e, fondötenimi uyguladım. Tamamdır. Biraz sıkıştırması için üzerine çok az pudra uygulayacağım. Fırçama şöyle biraz alıyorum ve hafif pudra uyguluyorum. Sanırım pudra da oldu. Sıra kapatıcıma geçiyor. Göz altıma da likit kapatıcımı uygulayacağım. Geldi mi acaba? Sürüldü mü? Görmediğim için ne kadar geldiğini hiç anlamıyorum. Yine de şöyle biraz daha süreceğim. İyice boğulmak da istemiyorum ama az bir şey daha sürebilirim herhalde. Tamamdır. Kapatıcı, kapatıcımı da uyguladım. Şimdi aydınlatıcımı süreceğim. Şu elmacık kemiğimin üst kısmı ve biraz şakak, şakağıma doğru hafif bir parlaklık olsun istiyorum. O yüzden çok az aydınlatıcımı süreceğim.
Sanırım bu da oldu. Şöyle. Tamamdır. Şimdi sırada allığımı kullanmak istiyorum. The Balm'ın allığını kullanacağım. Şurada şunun aynası vardı. Şöyle açıp allığımı da süreceğim. Şu tarafa doğru. Aslında bu allık falan uygularken yine pek bir sıkıntı olmuyor da göz makyajı, far, eyeliner zorlayacak. Evet, allığımı da sürdüm. Şimdi göz makyajına geçiyorum. İlk olarak farımı The Balm'ın Meet Matte serisi, Meet Matte paletinden yapacağım. Şöyle şu üst kısımdaki kahve renklerini kullanacağım. İlk olarak şu açık kahve kullanıyorum. Göz kapağımın üstüne süreceğim olduğu gibi. Bu biraz da baz görevi uygulasın istiyorum. Bu paletten, paletten çok memnunum. Son zamanlarda çok sık bunu kullanıyorum. Elimden hiç düşmüyor. Renkleri çok kullanışlı ve çok rahat kullanabiliyorum. Evet, bu da herhalde oldu. Şimdi fırçama şu ikinci kahverengi tonunu alacağım. Biraz daha göz kapaklarımı renklendireceğim. Bunu da sürdüm. Şimdi gölge yapmak için en koyu kahverengini kullanacağım. Önemli olan aynısını diğer tarafa da yapabilmek.
Şuralar farklı oldu. Hissediyorum. Aynı olmadı. Biraz daha şöyle karıştırayım. Farım da bu şekilde oldu mu artık bilmiyorum ama herhalde olsun artık. Farımı da sürdüm. Şimdi sıra zurnanın zort dediği yere geliyor. Eyeliner uygulamasına. Maybelline'in jel eyelinerını kullanacağım. Şöyle fırçamı biraz alıyorum ve eyeliner çekmeye başlıyorum. Zor oldu. Şu şeyin dalgalanmasını, çizginin çekerken dalgalandığını hissediyorum. Olmadı yani. Herhalde çektiğim en kötü eyeliner. Şurası nasıl oldu? Hiç bilmiyorum. Bakalım diğer gözde ne yapacağım. Şurası çok fena oldu. Çok kötü oldu. Hissediyorum. Çok kötü çektim eyeliner'ı. Evet, eyeliner'ım da bitti. Hatta şuraya bir hafif kuyruk da ekleyeyim. Daha da kötü olsun. Dengesiz dengesiz. Tamam. Çektim artık. Şimdi sırada rimelim var. Rimelimi süreceğim. Şu yeni aldığım X X Large Pro'yu sürüyorum. Bu rimelden pek memnun kalmadım. Yani normal zaten kampanyayı değerlendirmek için almıştım. Kampanyadaydı. Ama normal kendi fiyatındayken al, alıp tercih edebileceğim bir rimel değil. Yani aynı fiyata çok daha güzel ürünler var. O yüzden denemek için aldığım bir ürün. Bir daha da tercih edebileceğimi sanmıyorum. Şöyle bulaştırmadan. Gerçi bulaştı galiba. Uf.
Rimelimi de sürmeye çalıştım. Sıra dudak kaleminde. Bunu güzel çekeceğim. Evet. Dudak kalemimi de çektim. Son olarak da sırada rujum var. Şöyle bir fuşya ruju seçtim. Dişime mi bulaştı? Rujumu da sürdüm. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Sanki rujum biraz taştı gibi. Eyeliner zaten felaket. Makyajımı bitirdim. Şu an nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Aynaya da bakacağım. Uuu, çok kötü. Bu gözüm felaket. Diğeri de. Şu kuyruk ne? İncecik olmuş. Rimeli bulaştırmışım. Çok vasat. Evet, yaptığım herhalde en kötü makyaj oldu. Benim aynasız makyaj deneyimim bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.